Bugün sizlerle birlikte aşure yaptık arkadaşlar. Şöyle yakından göstereyim size. Kaldırdığımda pek içi seçilmiyor. Şu şekilde. Nasıl yaptığımızı gelin birlikte bakalım. Üzerinde fındık, ceviz, istediğiniz malzeme ile süsleyebilirsiniz. Cevizi pişerken atmayın, karartır arkadaşlar. Şimdiden yapacak olan arkadaşlara afiyet şifalar olsun. Selamlar arkadaşlar, evimize, mutfağımıza, kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle birlikte aşure yapacağım arkadaşlar. Gerekli malzemelerimizi ben buraya hazırladım. Şöyle bir bardağım ile 3 su bardağı buğday hazırladım. Kurularımızı sayalım önce. Bir su bardağı nohutumuz var. Bir su bardağı haşlanmış fasulyemiz var. Çay bardağı tam dolu değil pirincimiz var. Bir su bardağı dolusuna dolu kuru üzümümüz var, sarı üzüm. Mısırımız var, sütümüz var. Sarı meyvelerimiz, sarı kayısı, dut kurusu, üzüm, incir, bir tane elmamız var. Karanfil ekledim. Limon kabuğumuz var. Toz şekerimiz var. Süslemek için fındık ve tarçınımız var. Hemen yapımına geçiyorum. Öncelikle aşure yapacağımız buğdayımızı birbirine sürterek iyice yıkayacağım arkadaşlar. Bu şekilde. Üzerine çıkana kadar su ekleyeceğim. İyice yumuşacık olana kadar haşlayacağım. Hemen ocağımın altını yakıyorum. Ve buğdayımızı kaynamaya bırakıyorum. Nohutumuzu da ekliyorum. O da geç piştiği için. Nohudumuz zaten haşlanmış. İkisini birlikte iyice haşlayacağım. Üzümlerimizin çöplerini ayıkladık. Arkadaşlar akşamdan ıslatırsanız daha güzel olur, şişer. Ben bunu şişene kadar kaynatacağım başka bir kapta. Üzümü ayrı bir kapta kaynatacağım. Kayısılarımızı, incirlerimi ıslatacağım arkadaşlar. Sıcak suya ıslatacağım arkadaşlar. 15-20 dakika yumuşadıktan sonra, iyice yıkadıktan sonra küçük küçük doğrayıp hazırlayacağım. Dut kurularımızı da ayıkladık arkadaşlar. Şu şekilde soğuk suyla ıslatacağım. İçinde kum falan bir şey varsa temizlenme açısından kırılmasın diye ıslatıp soğuk suyla geri süzdüreceğim. Aşuremizi üzümün suyunu süzdüm arkadaşlar. Birlikte kaynaması için ekliyorum.
Buğdayımız iyice pişecek. Yanda nohudumuz. Fasulyeyi daha atmadım kırılmasın diye. Daha buğday tam iyice pişmediği için birlikte pişsinler şimdi. Üzümlerimiz de şişer gibi olmuş biraz. Yarmaları, buğdayları pişer gibi olmuş. Fasulyemizi ekliyoruz. Biraz da bu şekilde bu malzemelerle pişsin. Mısırımızı ekliyoruz. Elmamızı ekliyoruz. Karanfilli elmamızı. Ve kaynamaya bırakıyorum. Limon kabuğumuzu incecik rendeler gibi doğradım. Meyvelerimizi küçük küçük doğradım. Sudan çıkarttım arkadaşlar. Pirincimi hazırladım. Atacağım, biraz kaynasın. Limon kabuğumuzu da ekliyorum.
Yoksa gelir kızım.
Aşuremiz yavaştan koyulaşmaya başladı. Pirincimizi de ilave ediyoruz. Tam dolu olmayan bir çay bardağı pirincimiz vardı. Aşuremiz iyice katılaştı arkadaşlar. Çünkü pirinç suyu çekiyor. Buğdayımız hepsi yumuşacık pişti bu şekilde. Şöyle göstereyim. Bakın üzümümüz falan hep istediğimiz kıvamı aldı. Çok az bir şey su ekleyeceğim. Diğer malzemelerimizi ekleyeceğim. Şu şekilde karıştırıp bakacağım arkadaşlar. Daha meyvelerimizi eklemedik. Beklediğinde de biraz çekiyor. Şu şekilde. Eğer lazım olursa tekrar eklerim. Kaynamış suyumdan ekledim. Şu an kıvamı iyi. Eksik gelirse alırız. Elmamızı içinden çıkarmıştım arkadaşlar. Dağılmaması için. Elmamız da içinde pişti. Bu arada sık sık kıvamını aldıktan sonra sık sık karıştırıyoruz. Altını kıstım dibine tutmaması için. Kayısılarımızı ekliyoruz. Kayısılarım ısladığım halde biraz sert. Önceki aşurelerimde sonradan ekliyordum. Onda yumuşaktı. Dağılmaması için. Bu şekilde biraz daha su ekleyeceğim. Az geldi. Şekerimizi tadına bakıp ekleyeceğiz arkadaşlar. Burada 2 su bardağı şekerim var. 1,5 su bardağını ekleyeyim.
Kaynasın biraz. Tadı eğer az gelirse ekleyeceğim. Meyvelerin de hep tatlı meyveler, incir, kayısı, üzüm. O yüzden onların da tatları çıkacak. Tamamen damak tadınıza göre şekerini ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Sütümüz vardı. Kesilmemesi için biraz ısıtacağım. Öyle ekleyeceğim. Biraz ısıtayım. Böyle yavaş yavaş karıştırarak sütümü de ekleyeceğim. Sütümüzün altını kapatıyorum. Yavaşça karıştırarak ekliyorum. Kaynadı. Aşuremiz hazır arkadaşlar. Şöyle göstereyim. İçi bol meyveli, malzemeli. Bütün hepsi çok güzel, yumuşacık bir şekilde pişti. Bütün malzemelerimizi ekledik. Sadece incirimiz ve dudumuz kaldı. Dağılmaması için onu katmadım. Ocağımın altını kapatıyorum. İncirimizi ekliyoruz. Dut kurusunu ekliyoruz. Bunlar aynı pişmiş gibi oldu. Islamıştım ya, yumuşacık oldu arkadaşlar. Biraz da fındığımızdan ekliyorum. Ocağımın altını, yani tenceremin ağzını kapatıp bir saat dinlendiriyorum.